FIFA yirmi üçte şimdi paket açacağım. Bu pakette en az üç tane seksen üç üstü oyuncu garanti. Umarım dikkat çeken oyunculardan birini kazanabilirim. Şimdi hemen açıyorum. Bir tane bundan açacağım. İki tane de öbür paketten açıyorum. Hadi. Ne geliyor? Bu sene paket açısında bilmiyorum. Ah be, Ndidi geldi be. Daha iyisi olsaydı bir Kante falan. Oo, ama kiralık oyuncular iyi. En azından paket hakkını veriyor. Deminki paketten zaten bir tane açma şansım varmış. İstesem de açamıyormuşum. Şimdi öbür pakete geçiyorum. Bundan da iki tane açıyorum hemen. Güzel bir şeyler. Dikkat çekenler. İlerlemedi. seksen iki. Yine iyi bir oyuncu değil. Hadi bu sefer iyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. seksen beş üstü. Geliyor. Gelsin. Nkunku diyeceğim. Nkunku gelemez. <laughs> Kramaric. Bari şey olsaydı. Modric olsaydı. Şu ana kadar çok iyi bir şey çıkaramadık. İspanya. Fabian en azından seksen üç. Yine hızlı yavaş. Hızlı yavaş oyuncularla hiç yapamıyorum. Oo, Nacho Fernandez iyi. Real Madrid'de oyuncuları her zaman severim. Devam ediyorum. Hadi bakalım. Ah be, Carvalho gelseydi bari. Neyse, Jesus Navas da iyidir. Hızlı iyidir. İyi bir sağ bektir. Son açılışımız. Ronaldo diye bir umutlandık mı ama Ronaldo gelmedi. Evet, FIFA Points'te aldığımız paketler, daha doğrusu açtığımız paketlerden bir şey bulamadık. Şimdi normal paketlerimize geçeceğiz. Aralarında çok iyi paketlerim var. Umarım oradan bir şey gelir. Şimdi burada size tam elli beş paket açacağım ve üstüne yukarıda görmüş olduğunuz seksen dokuz tane olan FIFA yıldızlarıyla paketler açacağım. Altın paketlerden başlayacağım. Kötüden iyiye doğru gidelim. Geliyor. Hala bu sene nasıl, ne çıkacağını bilmiyorum. Anlayamıyorum neyin ne geleceğini. Anlayan varsa yorumlarda yazabilir. Pulisic iyi. Bende zaten var. Yine Amerika kaleci Stefan. Tanımıyorum. İyi bir oyuncu. İspanyol, Fransız, İngiliz. Öyle bir şey istiyorum. Turkey. <laughs> A, Fransız. S L B. Kurzawa. Hiç değilse koşuyor. Diyeceğim de yetmiş bir ile koşuyor. Altın paketlerden devam. Hadi bakalım. Polonya. M D O. Kim bu? Adını söylemeye çalışmadım bile.
Brezilya. Romarinho. Altın oyuncu paketi diyor. Şimdi onu açtım. Rusya mıydı bu? Bulgaristan mıydı? Rusya'ymış. Nadir altın paketini açıyorum. Bundan seksen birlik oyuncu gelecek. Brezilya. Kaleci. Neto. Premium altın paketi. Arjantin. Kaleci. Benitez. İspanya. Ah be, bir böyle biraz daha gitsen ya. Jumbo altın paketi. Ve Mesut Özil. üç normal altın oyuncu. Almanya. Stoper. yetmiş altı Günter. seksen üç artı, seksen dört artı, seksen üç artı, bunları en sona bırakıyorum. Devam ediyoruz. İspanya. Sergio Herrera. Gazı verdim ama sanki iyi biri çıkmış gibi. İki oyunculu pakette devam. Gümüş oyuncu geçiyorum. Ama bakalım kim geliyor? Meideo Slayla. Ben nasıl okuyorum bilmiyorum. İki oyuncu. Benzema ve Mbappe. İşte bakın Benzema ve Mbappe. Gümüş ama. Kuhune. Vesikalık fotoğraf çektirmiş. Merak etmeyin, en iyi paketler sona sakladım. Finlandiya. Kaleci. Hradecky. Bilmiyorum yine nasıl okunuyor ama işte seksen üç. Kesin böyle okunmuyor. Silver. Arjantin. Maroni. Hadi gel bir şeyler. Hollanda. M O. Bowser. Trabzonspor'un gururu. Oyunculu paket. Cucho Hernandez. Fransız ve seksen dört. Hadi. Türk. Turkey. M D O. Özcan. İyi bir şeyler, iyi bir şeyler. Kötü paketsin ama iyi bir şey vereceksin. Bu neydi? Hangi ülkeydi bu? Olsun o Savic seksen dört. En kötü göreve veririz. Küçük elektrum oyuncu paketi.
Belçika. Forvet. Openda. Silver. Polonya. S L O. altmış dokuz. Plateka. Bana seksen dört üstü oyuncu lazım. Bu paket direkt seksen dört üstü oyuncu vermiyor. Açıyoruz. Arjantin. M O. yetmiş sekiz. Pereira. Yine seksen dört altında kalacak bir paket. Kim geliyor? Brezilya. S K. Felipe Anderson. İyi bir oyuncuydu aslında. Devam ediyoruz. seksen dört altı kaldı oyun. Portekiz. Ronaldo mu diyeceğim? Ronaldo olamaz. Andre Silva seksen iki. Beni bekleyen öğelerim var. Öğelerimi aldım. yetmiş beş seksen üç paketiyle devam ediyorum. Kim geliyor? Portekiz. S O. Otavio. yetmiş beş artı paketi. Geliyor. O geliyor. Arjantinli kaleci. Rulli. yetmiş beş artıyla devam ediyorum. Fransız. Forvet. Griezmann. İşte bu diyeceğim ama Griezmann artık o kadar iyi değil. Yine de Griezmann'dır. Griezmann'ı severim. yetmiş beş artı biraz iyi gidiyor. Ve FIFA açmıyor paketi. FIFA açmıyordu. Paketi açmıyordu FIFA. Paketi açmadı. yetmiş beş artıyla devam ediyoruz. Griezmann'ın üstüne bir Fransız daha verirse çok iyi olur. Bu neresi? Bu mu Bulgaristan? Azmoun. Azmoun. yetmiş beş artı. İngiliz. Stoper. Hızlı artıyor. Stones. Yine iyi. Yine iyi. Bunu satın almayı istiyordum işte. işte. Başlangıç kadrosu için iyi. Stones önceki oyunlarda da zaten bu hızdaydı. Şimdi bu yıl herkes o hızlarda olduğu için dengeli. Japonya. Japon değil. Itakaru. Itakura. İsmini yanlış söyledim. Itakura. yetmiş beş artı. Finlandiya mıydı? Kaleci. Hradecky ikinci kere geliyor. yetmiş beş artıyla devam ediyorum. Kamerun. Kamerun galiba yani. Guaye. Senegal'miş.
M O. Rakitic. Eskiden iyiydi. Tarihi kapak ikon paketi diyor. Açıyorum gitsin. Bundan zaten şey gelecek. Henry çıktı ve geçtik. FIFA yirmi üçe ısın birinci paket. Isınıyorum. Isındım. Mazraoui güzel. seksen dört hız. Sağ bek. Bayern Münih. Gayet iyi. seksen artı. Kim geliyor? Muriel. Hızlı güzel. Şutu da güzel. Serie A yaparsam İtalya Ligi'nde iş yapar. FIFA yirmi üçü ısın üçüncü paket. İspanya. M O. Brahim yetmiş sekiz. Tam da yetmiş sekiz hızı var. Charles Puyol. FIFA yirmi üçü ısın ikinci paket. Arada onu atlamışız. Hemen geri döndük. İngiliz. S L K. Manchester United Rashford. Keşke adamım Raheem Sterling olsaydı ama olmadı. Rashford iyidir. Kiralık ve satılamayan oyuncu paketi. Team of the Week oyuncusu geliyor. Portekiz. S L B. Mario Rui. Tanımıyorum ama Team of the Week. Kiralık FUT elçisi. Kim geliyor? Vinicius, Son ve Davies. Vinicius'u biraz daha arttıralım. İkisini birleştirip. İyi bir şey. İyi bir oyuncu. Fransız. Kaleci. Lafont. Lloris olsaydı çok iyi olurdu. Bu sefer gelsin. Hadi. Türkiye. Kaleci. Trabzonspor. Çakır. Türkiye kadrosu kurmaya adım adım ilerliyoruz. Fransa, İngiltere, İspanya. Fransa, İngiltere, İspanya. Hadi. Neresiydi burası ya? Bu Bulgaristan mı acaba? Avusturya'ymış ya. Bir Bulgaristan taktım gidiyorum ya. Fransa. seksen üç. Arjantin. Tagliafico. seksen bir. Bu da geçen yıl daha iyiydi sanki. İyi oyuncular birazdan gelecek. Son sekiz paket. Birazdan şu dört paketten birinden iyi bir oyuncu vuracağız. Hollanda, S L K, Gakpo. Son altı paket. Portekiz, M D O, Palhinha. Üst düzey karışık oyuncu paketi. Ne geliyor?
Hırvatistan, M O. Yine Rakitic. Yine Rakitic. Dikkat çekenler oyuncusu paketi. Ön siparişten geliyormuş. Ön siparişten aldığım için. Kim geliyor? Brezilya. Forvet. Gabriel Jesus. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi. Dikkat çekenler oyuncusu çünkü. seksen bir artı. Sonra iki seksen üç açacağım. İtalya. M D O. Locatelli. En iyi üç paketi açıyorum. Bunlardan bir şey geldi geldi. Bir Benzema olur. Bir Mbappe olur. Yani bir böyle bağlayacak oyuncu. Vinicius Junior olur. İyi bir oyuncu bize ver. Kadromuzu da ona göre kuralım. İtalya. Pellegrini. Hiç olmadı. Hiç istediğim yerden gelmedi. Ama yine seksen dörtlü iyi. Sancho vermiş. seksen dört ama yine istediğim gibi değil. Bu paket tam olmadı. Umudu kaybetmek yok. Devam. Şimdi bunu açıyorum. Nadir mega paketi. Ndidi gelecek. Hayır Ndidi. Hayır Ndidi. Yapma Ndidi. Direkt anladım. Direkt anladım uyruktan. İşte son paket. Hızı olsun. Driblingi olsun. Ne bileyim şutu iyi olsun. Ver bize bir şey. Buradan alıp gidelim onu. Brezilya. M D O. Fabinho seksen yedi. Bak seksen yedi olduğu için iyi ama normalde iyi değil. seksen yedi olduğu için iyi ama iyi değil. Yani keşke Casemiro olsaydı. Arkasından Fabinski çıktı. Anderson Talisca. Olmadı. Şimdi anlardan, Yıldız Galerisi'nden altın paketi ve premium altın oyuncu paketi alacağım. Premium altın oyuncu paketiyle başlıyorum. Fransa. M O. Ah be, biraz daha git be. Biraz daha git be. Açmaya devam ediyorum. Senegal. Bu sefer biliyorum. Senegal. Guaye çünkü aynı oyuncu çıktı. Bu sefer geliyor. Arjantin. O F. Correa. Olmadı. İspanya. S B. Lucas Vazquez. Carvajal falan olsaydı çok iyi olurdu.
Mazraoui gelecek galiba. <laughs> Evet, Mazraoui. seksen iki Mazraoui. Açabileceğim tüm paketleri açtım. Ne yazık ki hiç iyi bir oyuncu çıkmadı. İstediğim, beklediğim hiçbir oyuncuyu çıkaramadım. Sadece Griezmann'a sevinebildim. Gabriel Jesus da iyiydi. Fabinho'nun overall'ı yüksek ama yine de istediğim bir oyuncu olmadığı için, yani iş yapacak bir oyuncu olmadığı için bir işime yaramıyor. Gördüğünüz gibi en az altmış paket açtım. Bunun sadece üç dört tanesi iyi oyuncuydu. O yüzden bu kadar çok paket biriktirip açmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Yani bu videoda bunu görmüş oldunuz. Zamanında paketleri açarak iyi oyuncu çıksa mesela Fabinho gibi, onu istediğiniz oyuncunun kadro kurma görevinde kullanabilirsiniz. Böylece yüksek reytingli oyuncudan faydalanmış olursunuz. Paket açılırken çıkacak oyuncunun reytingini anlamanın bir yolu varsa bunu yorumlarda yazın. Yani geçen yıldan biliyordum. Ondan önceki yıllarda da biliyordum ama bu yıl henüz daha bilmiyorum. O yüzden yorumlarda yazabilirsiniz. Ve FIFA ile ilgili sorularınız da varsa sorun. Ben de ona göre gerekirse video yaparım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.